Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi oyun parkına geldik. Ateş Demir kayıyor. <laughs> A V M'ye geldik. Burayı görür görmez tutturdu. Ee, bu arada bugün benim doğum günüm. Ee, aşkım dedi ki ben sana bir hediye almadım. Ee, belli bir bütçe ayırdım. Gel dedi, ona ne istiyorsan sana alalım dedi. Sağ olsun, var olsun.
Ya aşkım şimdi hani öyle baktığımız zaman hani benim bir şey almam şimdi yani nasıl diyeyim, tam senin istediğin bir şey olmayabilir.
<laughs>
Tam böyle zevkli olmayabilir.
Bir de artık kilo aldık ya, bedenime tam uygun bir şey almakta zorlanıyoruz.
He, belki belki atıyorum işte kıyafet alacağım, işte bedenin olmayacak, işte parfüm alacağım, kokusunu beğenmeyeceksin. Hani tam senin içine olsun, hani içine sinen şeyi kendin almanı tavsiye ettiğim için o yüzden dedim beraber gelelim, sen kendin al.
Olur mu aşkım? Senin aldığın her şeyi beğenirim ben. Aşkım işten çıktı, yemeğimizi yedik. Ee, baba geldi, onu evde bıraktık. Biz de birlikte A V M'ye geldik. Ee, dedik kapanmadan bir iki saat burada bir şeyler alırız. Ateş Demir'i de dedik hem enerji artsın, biraz e, oyun parkında dolaşsın. Valla Ateş Demir'le alışveriş genelde çok zor oluyor. Çünkü biz e, ne zaman ben kabine bir şey denemeye girsem e, hep ağlıyor. İnşallah bugün öyle olmaz. Öyle olursa vallahi çekemeyiz. Artık evde gösteririz aldıklarımızı, tabii alabilirsek. <laughs> Çünkü hep böyle çocuklu aileler biliyor. E, ne zaman mağazaya gitseniz çocuklar ağlamaya başlıyor. Buraya gelince sükunet var ama.
Ya ya bizimki zaten şey yani böyle hani oyun parkının önünden geçtik mi? Ya bir kere burayı gördü ya artık. O hani o zeh- zehri aldı ya.
Evet, aynen.
Tamam artık bitti yani. Başka hiçbir mağazayı kabul etmiyor çocuk yani.
Aynen, kabul etmiyor. Doğru söylüyorsun. Önce gitmek istiyor.
Hepsinde bağırıyor çağırıyor.
Ee, bir de biraz uyku saatine yakın bir saatte geldik. O yüzden belki hani gün içinde de uyumadığı için hani akşamına verdiği yorgunluk da var. O yüzden belki uyur kalır, bilmiyorum. Ee, inşallah uyursa alışveriş rahat yaparız. Uyumazsa <laughs> vay halimize.
Ya, ya uyumazsa artık evde gösterir. Hani aldıklarımızı evde gösteririz.
Aynen öyle yaparız.
Ya da hani arabaya yürürken artık hani almış vaziyetteki halimizi gösteririz.
Öyle yaparım. Aynen.
Çünkü o mağazalara giriş çıkışlar çocukla bayağı zor olacak. Ben eminim yani. Buradan çıkınca bir de hele aklı burada kalacak onun.
Hayırlısı aşkım. Doğru söylüyorsun ya. Koşturuyor, şansında da hiç çocuk yok. Bir tane arkadaş var, sadece onunla beraber vakit geçirebilir. E, hafta içi olduğu için hafta içi çok kalabalık olmuyor burası. Hafta sonu genelde daha az, daha çok insan oluyor. Hafta içi gelmek daha karlı oluyor.
Aynen öyle. Hadi sen çocuğa bak şimdi azıcık.
Tamam aşkım, biraz vakit geçirelim onunla.
Çocuk gitti valla. Şuradan atladı gitti.
Oynuyor ortada, gördüm ben onu.
He tamam. İyi hadi bakalım.
Hadi Ateş Demir bana yemek pişir. Sen mutfakta oyna, oyun oynamayı çok seviyorsun. O ne? Kıyma makinesi galiba. Bulaşıkları yıka. Bak tepsi var orada. Tepsiye mamalar koy. Çay yap, çay içelim. Ketçap.
Hadi. Evet, çok güzel. Aa, biber pişiriyor benim oğlum. <gasps> Çok güzel annem. Ateş Demir tabii ki huysuzluk yaptı. Ona ozmo aldık, kandırdık. <laughs> Alışverişimizi de yaptık. Artık eve gidiyoruz. Değil mi?
Evet arkadaşlar, yani birkaç paket bir şey aldık. Artık eve gidince aşkım size göstersin tek tek.
Evet. Aynen. Teşekkür ederim aşkım. Sağ olasın. Mahcup ettin beni.
Güle güle kullan aşkım. Tekrardan doğum günün kutlu olsun yani.
<laughs> Ay sağ olasın sevgilim.
Canım kardeşim.
<laughs> Teşekkürler. Hadi bakalım Ateş Demir, arabaya gidiyoruz. Evimize geldik. Gelirken de yolda aşkım pasta almış. Üzerine de yaşımı koymuş.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Sağ ol aşkım, teşekkür ederim.
Siz hani sormayın diye e, artık buraya yazdım yani.
Evet. Ateş Demir de uyuyakaldı. Onu yatağına yatırdık. O olmasa zaten ben şu an pastanın başında olamazdım. Hemen gelirdi pasta üflemek isterdi.
Parmaklarda.
Evet, artık ona yarın bir dilim ayırırım. Ee, şey yaparız. Üstüne gene mum dikeriz, üfletiriz ona da iyi ki doğdun deriz. Ama dedik biz e, adet yerini bulsun, bir pasta keselim hep birlikte. Ee, iyi olur diye düşündük.
E tabi aşkım şimdi doğum gününde hani ben bu yaşıma kadar hiçbir doğum günümde pastasız geçirmedim yani.
Teşekkür ederim aşkım. Kesene bereketi. <laughs>
Biz öyle gördük, biz öyle öyle büyüdük.
Biz de öyle vallahi aşkım. <laughs>
Bilmiyorum hani nasıl insanlar kutluyordur, e, nasıl ama biz ben bu şekilde gördüm. Böyle de ölene kadar devam edeceğim yani.
Teşekkür ederim aşkım. Sağ olasın. E, üfleyeyim o zaman. Bir tutayım.
E, bir dilek tut önce. Hemen bir dilek tut şöyle.
Ne tutayım ki? Sağlık, huzur, mutluluk evimizden eksik olmasın inşallah.
Amin. Ama sen içinden de tut bir şeyler yani. Alkış, alkış, alkış. <laughs> Tamam aşkım, öpüyorum seni çok.
<laughs> Sağ ol aşkım. Teşekkür ederim.
Nice mutlu, sağlıklı yaşların olsun.
Yiyelim birer dilim keselim be.
Sağlıklı, mutlu, nice birlikte yıllarımız geçsin.
Amin inşallah. Hep beraber. Herkese ikinci günden tekrardan merhaba. Biz uyandık ama e, birkaç saat oldu. E, çok geç uyandık bugün. E, Ateş Demir dün akşam A V M'den gelirken uyuyakalmıştı biliyorsunuz. E, biz de işte o uyumuştu falan, yorulmuştuk. Biraz dinlenelim falan dedim. O yüzden aldıklarımı göstermedim. Artık akşama gösteririm. E, akşama gene bir dışarı çıkıp geleceğiz. Ondan sonra artık geldikten sonra gösteririm aldıklarımı. E, dün gece Ateş Demir uyandı gece saat ikide. Ee, o ikide uyanınca bu sefer uyuyamadı. Yani sabah altı olduğunu hatırlıyorum. Altı buçuk olduğunu <laughs> hatırlıyorum. Ee, ışığı falan kapattım. Annem diyorum artık uyumamız lazım. Bak diyorum baba birazdan işe gidecek. Biz hala oturuyoruz. Ee, böyle bir gece geçirdik. Yani altı buçukta falan uyuduk sabaha karşı. Öğlende on iki buçuk falan da uyandığımızda. Ee, ama hiç dinlenemedim. Hiç uykumu alamadım. Hiç böyle bir akşam <laughs> hayal etmemiştim yani. Şimdi o televizyon izliyor. Biraz etrafı derleyip toparlayacağım. Yıkanacak çamaşırlarım var. Bugün yemekte yapmadım. Biliyorsunuz diyet de yapıyorum. Ee, dün pasta falan yedik. Söyleme sahip. <laughs> O yüzden birazcık diyetin ucunu kaçırdık. Ee, ama onun haricinde dikkat ediyorum. Ee, inşallah zayıflayacağım. Ee, böyle istikrarlı bir şekilde yememeye azmettim yani.
Ee, çiçeklerimi sulayayım bir. Çiçeklerimi bu arada ben buraya aldım. Burada benim bir sehpam vardı. Altına koydum. Ee, bunların altına da e, Trendyol'da falan gördüm. Böyle e, saksı ayaklığı falan oluyormuş. Böyle üçgen şeklinde ama e, çapı biraz büyük olduğu için e, ona uygun bir şeye bakmam lazım. Öyle bir şey göremedim. E, bakacağım yani. Belki hani A V M'deki bazı yerlerde falan vardır. Ne bileyim çiçekçide falan olabilir. Öyle bir yerden alayım. Onlara böyle sehpada durmaktansa en azından kendi ayakları olursa daha güzel durur diye düşündüm. Çiçeklerimi sulayacağım. Aslında bunu söyleyecektim de başka muhabbetler etmiş olduk. Ee, akşam yemeği de hazırlamadım. Artık bugün diyeceğim ki aşkım kusura bakma yemek hazırlayamadım. Dışarıda hallederiz yemek işini diye <laughs> düşünüyorum. Yani gitmişken aperatif bir şeyler yeriz orada. Ee, Ateş Demir de orada yer. Hmm, onun dışında yarına misafirim gelecek. Heh, ona gelelim. Ee, A V M'ye gidelim gelelim. Ee, misafirim için hazırlık yapayım diyorum ben. Ee, bize gelecekleri için böyle güzel bir şeyler hazırlayayım. Bu arada yabancı değil aslında, yan komşumuz ama onlar biraz rahatsızlanmıştı. Eşi şehir dışından gelmişti. Gelenleri gidenleri misafirleri oldu. O yüzden görüşemedik ne zamandır. Çok da özledim, kendime çok yakın hissettim vallahi Cansu'yu. Ee, bir arkadaşım daha var benim, Cansu. Onun gibi o da vallahi sağ olsun. Ee, çok böyle arkadaşlığı içime sindi yani. Ee, onlar gelecekler oturmaya gündüz. Ee, eşi yokmuş, akşam e, çalışacakmış. O yüzden gündüz beraber vakit geçireceğiz. Onlar için güzel böyle bir hazırlık yapmak istiyorum. İşte misafir hazırlığı falan yaparız birlikte ee, diye düşündüm. Bakalım ama ne yapacağıma tam karar veremedim. Akşam olsun. <laughs> Şöyle bir malzemelerime bakayım. Ona göre e, kararımı netleştireceğim. Böyle çok da kalorili şeyler yapmayayım diye düşünüyorum. Bakacağız artık. E, şimdi biraz etrafı derleyelim, toplayalım. Yarına bir süpürgem kalsın istiyorum. Ondan gelmeden önce bir süpürge tutarız. Onun dışında zaten hazırız. Buyursunlar gelsinler. Biz tekrar bir A V M'ye gittik, geldik, e, yemek yedik. Ateş Demir yine yolda uyuyakaldı. Allah'tan ki saat erken aşkım. <laughs> Çok geç değil. <laughs> Yani en azından bir saat sonra uyandığında da gece en az bir buçuk iki gibi uyur. <laughs> Kalkıp geri gelmez yani.
İnşallah ya.
Sabaha kadar oturma olmaz.
Evet şu, şu an güzel bir saat yani. beş altı gibi uyudu mu?
Evet evet. Aynen altı gibi uyudu işte. yedi gibi oldu.
Şimdi
sekiz gibi falan kalkar diye düşünüyorum.
iki üç saat uyusa toparlar kendini.
Evet.
sekiz dokuz kalkar, sonra altı saat oturacak.
Evet. Aynen.
dokuz altı on beş, gece üç gibi yatar işte.
Ya bilmiyorum, belki biraz daha erken uyandırırım onu. Zaten acıkır, aç uyudu ya.
Bence uyanır yoksa üç.
<laughs> İlahi aşkım ya. Biz de yemek yedik. Bir ağırlık çöktü bize, anlatamam size. Uykum geldi vallahi. Evin içi de sıcak ya.
Şu an üzerimde üç tane fil var şu anda üzerimde.
Mayıştım bayağı bir. Bir de saçımı sıkı toplamışım. Başım ağrıdı biraz. O yüzden videoyu çektikten sonra açacağım hemen saçımı.
Evet aşkım, Çinli. Çinli gibi oldun. Gözler şey olmuş. Çekik olmuş.
<laughs> Sağ ol aşkım. Ee, aşkımın bana almış olduğu hediyeleri de göstereceğim şimdi. Daha doğrusu ben ihtiyacım olan şeyleri aldırdım. <laughs> Ee, bana diyor bak diyor al diyor neye ihtiyacın varsa. Çok da aslında aşırı bir şeye ihtiyacım yok. Sadece birkaç parça bir şey aldık.
E tabii canım.
<laughs> Birkaç parça diyorum ama artık e, her şey o kadar pahalı olmuş ki. E, önce bu poşetten başlayayım.
Çok bir şey almadık ama yine en azından içine sindiği için ben mutlu oldum yani.
Evet, aynen. E, bu arada e, biz geziyorduk. Mavi mağazasına uğradık. E, oradan ürünler beğendim. Oradan şeyler aldım. Özellikle Mavi'nin kot pantolonları çok güzel oluyor. E, daha uzun süre giyilebiliyor marka bir şey aldığınızda. Oradan aldık. Şöyle bir tane maviden hırka aldım kendime. Şöyle ipli mipli. Biraz değişik böyle belden sarıyorsun.
Aç bakayım aşkım omuzlardan şöyle. Güzelce tam, tam göster.
Şöyle göstereyim.
Heh, şöyle.
Şöyle arkası var.
Deseni yakından çekeyim.
Kumaşı trikosu çok güzel. Ben çok sevdim. Böyle şeyleri seviyorum. Ee, böyle kışın artık şey yapamıyorum ben. Çok kazak giyemiyorum. Hatta aşkım diyor bak diyor çok güzel kazaklar var diyor puf puf. Ee, nedense artık kazak giyemiyorum. Alışmışız, dışarı çıkarken bile kaşındırır oldu. Ee, ince bir şey giyip üstüne de bunu giyebilirim kazak yerine.
Bu aşkım. He, ben onu, onu ben şimdi bunun hani böyle ip, uzun ipli bir şeyi hiç görmedim.
Heh.
Nasıl nasıl bağlanıyor bilmiyorum yani.
Aşkım bu şey ya şöyle e, şurada içeride ha bak şurada iç yeri var.
O yüzden soracaktım.
Deliği var şöyle. Bunu buradan böyle koyuyorsun. Bir tanesini de bu taraftan alıp arkadan bağlıyorsun.
He.
Hı hı. Öyle yani.
Bornoz gibi.
Yani bir ne <laughs> benzetmesini sevdiğim ya.
Mantık. Ha.
Ben beğendim, çok içmesin.
Tamam canım, ben de beğendim. Güzel. Rengi de güzel. Her şey de güzel yani.
Kumaşı falan güzel ama şey de yani ucundan böyle önden de hani oradan geçirmek yerine önden de bağlayabilirsiniz. Size kalmış. Pantolon ihtiyacım vardı. Ee, ben artık kilo aldığım için e, eski pantolonlarımın hiçbiri olmuyor.
Çok şükür.
Yavaş yavaş zayıflamaya çalışıyorum ama ben zayıflasam da artık onların içine giremem herhalde. <laughs> Yani e, iki tane pantolon aldım kendime.
Girersin aşkım. Ha. Niye giremeyeceksin?
Biri böyle koyu renk. Şöyle göstereyim.
Şöyle bir hemen hızlı hızlı şey yapma öyle bak. Arkasını mesela aç.
Dur göstereceğim.
Güzel tut, ben de gösterebileyim.
Şöyle.
Dur. Evet. Şöyle boydan göster bakayım.
Benim boyumdan uzun gözüküyor. Sanki boyum çok uzun gibi.
Şey mi aşkım bunun? Nasıl paça bu? İspanyol paça mı?
Vallahi aşkım bilmiyorum ama sanki giydiğimde hafif İspanyol paça gibi duruyor yani.
Sanki geniş gibi. Hmm.
Diğerini de öyle aldım. Çünkü artık dar paça sevmiyorum. Bileklerimi falan sıkıyormuş gibi geliyor.
E tabi rahat, rahat ettir.
Eskiden hep dar giyerdim. Şimdi giyemiyorum. Ee, bu arada bunların da kumaşları, kumaşları likralı. Ee, bir tane böyle renk aldım.
Zaten bize artık aşkım likrasız ürünler zor.
Ama nasıl belim hala o kadar da kalın değil gözüküyor değil mi yani?
E tabi beli beline sıkıntı canım. Bacak bölümü bir şey. O da normal yani.
Ondan sonracığıma
Aldık. Ama vereceğiz.
dur, Ateş Demir'in ilk montunu göstereyim. Bir tane mont aldık. Aşkım dedi ki hep aynı montu giyiyorsun. Aslında dolabımda birkaç çeşit montum, kabanlarım var.
Arkadaşlar haksız mıyım ama? İzle, izleyin videoları hep mor mont mor mont.
Ee, ama önü kapanmıyor <laughs> kabanımın, montlarımın. Biraz zayıflarsam inşallah onların da önü kapanacak. Biz bir tane mont aldık bana.
Yani şöyle kapak resimlerine baksan atıyorum mesela aşkım. Hani kapak resimlerinde hep mor mont mor mont yani.
Evet, hep mor mont.
Bak söyleyemiyorum bile yani.
Ama çok da sıcak tutuyor ya.
Hayır bak söylenmiyor bile yani. Bak mor mont mor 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 oluyor.
<laughs> Böyle değişik renkli bir mont aldık aşkımla birlikte bana.
Ha bak bu ne kadar güzel. Uzay şeyi bu. Hani uz- böyle uzay çağı gibi çok hoşuma gitti benim.
Hmm, güzel mi? Beğendin değil mi? Aşkım görmüş, bu dedi çok beğendim dedi. Bir denesene üstüne dedi. Ben de beğendim. İçime de sindi. Ee, tek şey dedi kapşonsuz böyle yüksek boyunlu bir şey. Biraz tarz böyle duruyor.
Ama rüzgarı komple tutuyor yani.
Evet aynen ve çok sıcak tutuyor.
Giysene üstüne aşkına.
Sonra giyeyim aşkım ya.
İyi başka zaman.
Videolarda görsünler üstümde.
Peki.
Hemen bu videoda görüp sürprizi kaçmasın. <laughs> Dışarı falan çıkarken giyerim.
Çok güzeldi. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi bunu?
Ben, benim de çok beğendim. Valla rengi falan çok güzel. Zaten ben bu renkleri severim. Hafif böyle parlak da böyle biraz kokoş da olur.
E tabii kokoşluk önemli canım.
<laughs> Hmm, ben sindi vallahi içime.
Şimdi kadın olarak.
Teşekkür ederim. Kesine bereket tekrar. Onu da buraya koyalım.
Güle güle kullan şimdi iyi günlerde.
Sonra e, Watsons'a girdik. E, deodorant alalım dedik. Deodorantlara ne olmuş öyle ya? Ben yazın alışveriş yaparken birkaç tane böyle fazla almıştık. Belli bir miktarın üstüne indirim vardı. E, hatta büyük de bir şişeydi. Onları kullanıyorum hala. Aşkım dedim gel bir kendimize birer deodorant alalım. Ateşe diş fırçası alalım. yüz otuz lira mı yüz kırk lira mı ne deodoranta verdik ya. Bak şunlar işte Nivea'nın.
Bir tanesi mi yüz kırk lira?
Evet. <laughs>
İki, iki tanesi iki yüz seksen mi oldu?
Evet aşkım.
Anam dur dur kalbim tuttu. Dur bir kendime gelin dur.
Yani e, böyle hani bazen Axe falan da kullanıyor aşkım. Onlara baktım, onlar yüz seksen lira falan Axe'lar biliyor musun? Bunlar da indirimdeydi Watsons'ta. Oradan aldık. Bir tane sana bir tane bana. Az az kullanmak. Öyle her yerine sıkma.
Ben zaten bir tek koltuk altıma sıkıyorum.
<laughs> Ha.
Başka deodorant sıkmam.
Ateş Demir'in de diş fırçası eskimişti biraz. Yani dişlerini fırçalıyor her gün, her yemekten sonra.
Şöyle yan tut bakayım onun yazısını.
Her lavaboya gittiğimizde. Ama ve lakin şey, neydi onun adı? Bu bebekler için bir marka aşkım.
Dur şöyle şeye doğru.
Şurada da var ya.
Bak şöyle kapat. Heh. Bak şöyle. Rox diyor.
Evet.
Rox Kids.
Ve yumuşak.
Rox diye bir şey. Ne kadarmış bu?
Ee, bu da bir dakika söyleyeceğim bir saniye.
Şu an fişle geziyor ya.
<laughs>
Video için fişi de mi getirdin aşkım? Çılgın, çılgın seni ya.
yüz otuz liraymış aşkım.
O da mı yüz otuz ya?
<laughs> Ya bak deodorantlar da yüz seksen liradan düşmüş o fiyata, benim söylediğim fiyata.
Allah Allah.
<laughs> Evet evet çok pahalı.
Her şey yüz otuz lira ya bu hayatta.
Ee, işte bunu da yüz otuz liraya aldık. Ateş Demir'e de soruyorum hangisini alalım. Fırça beğenmez. Yok onu istemem, yok bunu istemem.
En son mavi dedim, ikna etti mi?
Ha, en son bu olsun mu mavi bak çok güzel falan dedik öylelikle. Bir de Ateş Demir'i böyle ne zaman yemekten sonra lavaboya götürsem şey diyor, fırça fırça fırça, hemen fırçalayacakmış. E, diş fırçalamayı çok seviyor. İnşallah hayatı boyunca böyle devam etsin bu alışkanlığı.
Fırçalar ya, niye fırçalamasın? Zor bir şey değil ya.
Bir tane şöyle tarak aldım <laughs> aşkım.
Tarağı yine ne zaman attın torbaya? Daha yeni arkadaşlar bunu şu an görüyorum ha. Ben diş macunu şeyi, o diş fırçasıyla şeyi biliyordum yani.
Bunu yirmi liraya mı otuz liraya mı ne aldım?
Deodorant biliyordum.
İndirim vardı. Bu şey saçların dolaşmasını önlüyormuş bu, böyle do- yolmadan tarıyormuş.
O da mı yüz otuz? Bu da mı yüz şey?
Yok bu şey otuz lira.
Aa, yüz lira eksik bu. Niye öyle aşkım?
Yana gratis karta indirim varmış.
O zaman keşke dört tane alsaydın. Biz çünkü yüz otuz vermeye alışmışız.
Olsun aşkım ya. Böyle yumuşak bir tarak böyle dedim tararım alayım bulunsun.
Hayır ben yüz, yani bir şey alırken yüz otuz lira vermeye alışmışım aşkım ben hani. otuz verdim mi eksik hissediyorum kendimi.
Evet. Dedim ki madem kendime bir şeyler alıyorum. Aşkıma bu arada bir tane e, deodorantı zor aldırdım. İstemedi. Almayacağım ben falan dedi.
Ya aşkım şimdi bak biz senin...
Olsun dedim. Ben gönlümden koptu. Sana da bir şeyler alalım istedim.
Hayır senin doğum gününde sana aldık. Şimdi bir daha benim doğum günümde bana alın.
Yani onun doğum gününde gittiğimizde ben bunu istiyorum bana almayacak mısın dediğimde almayacaksın mı? Alacaksın.
E zaten genelde benim doğum günümde gene sana şey alıyor, şimdi bir şey alıyor.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Hep sana çalışıyoruz.
Evet. Sonra ebebeğe gittik. Ateş Demir'e de bir şeyler alalım diye. Ona da bir tane şapka aldım şöyle.
Ne kadar, ne kadar şapka?
elli.
Ha bu da şey seksen lira.
Örgü yün alıp yün alıp değmez yani.
seksen lira eksik bu da. Niye öyle oldu?
İndirimdeymiş ebebekte. Çıkarken gördüm kasanın yanında.
Allah. Bakayım şöyle yakından.
Dedim bir tane alayım Ateş Demir. Böyle çok güzel örgülü örgülü. Kendimiz örsek yünü var, emeği var. İki günde anca biter.
Aa, uğraşılmaz. Uğraşılmaz aşkım.
Heh. Görmüşken bir tane de Ateş Demir'e bornoz istiyordum. Artık büyüdü biliyorsunuz bizim oğlan. <laughs> Ay, şöyle tavşanlı mavşanlı böyle mavi gibi, turkuaz gibi.
Tavşanlı mavşanlı demişler. Bu kaç, bu kaç, bu kaç? otuz?
üç yüz otuz. <laughs>
He, işte önceki eksik olan yüzleri buradan şey yaptı.
Heh. Aynen. Ama bir şey değil mi? Uygun çünkü ben internette de baktım ama böyle kumaşına dokunup bakamadığınız için e, orada da üç yüz elli dört yüz lira arasında değişiyordu.
Çok uygun.
Dedim en azından gözüm görüp alayım. Şöyle bir bornoz aldım Ateş Demir'e.
Tabii gözümüz gördü, öyle aldık.
Çünkü ben hala daha Ateş Demir'e o bebekken aldığımız üçgen havlular var ya hani kafasına geçen. Onlardan kullanıyorum ama artık bakıyorum bacaklarını kapatmıyor havlular.
Çocuk, çocuk ne kadar eksik büyüyormuş halbuki ya.
<laughs> Aşk olsun. Ne var senin bornozun var, onun olmasın mı?
Benim bornozum otuz yaşında oldu lan.
<laughs>
<laughs>
Aşk olsun aşkım.
Benim küçükken ben hep babamın bornozlarını şey kullanırdım. Evde bizim iki tane bornoz vardı. Bir, bir babamın bir annemin işte. Ben babamınkini kullanırdım böyle mavi.
Aa, bizde herkesinki ayrıdır. Bak annemler oraya gideyim.
Hayır, ben çok küçükken bahsediyorum yani.
Ha.
Ateş şey yani.
Olsun artık aşkım, bebekler, bebeklerin artık her şeyi oluyor.
Ateş kararken demeyeyim de. Ortaokul.
Böyle küçük çocukları olan insanlar elinden geldiğince her şeylerini yapmaya çalışıyorlar.
Aşkım ben artık yaşlandım.
Biz de biliyorsun her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Benim bebekliğimde annem beni üfleyerek kuruturdu yani. Öyle eskiden.
Ay Allah seni aşkım ilahi ya.
Eskidenmiş bornoz mornoz bilmem ne.
Yani böyle bir alışveriş yapmış olduk. Kesene bereket tekrardan aşkım. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Vallahi aşkım kanguru olsam bu kadar kesem olmazdı yani.
<laughs> Sağ ol. Zahmet ettin valla. Mutlu olduk.
Güle güle kullan aşkım.
Teşekkür ederim.
Ya sen mutlu ol diye ben yaşıyorum zaten.
Sağ ol aşkım.
Hani sen mutlu ol, yüzün gülsün. Ben zaten mutlu oluyorum.
Yüzüm hep gülüyor ya. Sen hayatımızda varken gülmemek mümkün mü?
E, yani işte bilen biliyor bizi.
<laughs> Allah inşallah seneye de böyle yine kutlamayı nasip etsin.
Tabii seneye de böyle alışveriş yaptırmayı.
Seninkileri, bizimkileri. Seneye daha büyük alışverişler yaparız.
Tabii seneye bunun en az bunun en az iki katı yapmamız lazım.
<laughs> Her sene daha büyük. Tabii.
Tabii.
<laughs> Ay benim çenem çok yoruldu aşkım. Ben bir su içeyim, bir kahve yapayım bize.
Zaten bir video oldu maşallah tel şey <laughs> dizi gibi şu an yani şu parça artık insanlar inşallah sıkılmaz izlerken ya.
Olsun ya, aldıklarımızı göstermek istedim sizlere de, paylaşmak istedim.
Arkadaşlar şuraya kadar sıkılmayan varsa hiç sıkıl hiç sıkılmadım buraya kadar izledim diye lütfen belirtin.
Yoruma yazsın. Ama bir şey değil mi?
Onlara ayrıca kalp koyacağız yani.
Seviyorlar. Şey diyorlar, işte sen konuşsan da hani alışveriş yapmasan da normal böyle kenara koyup bizimle muhabbet etsen de bizim için yeterli olur diyorlar.
Onlar gerçek sevenler aşkım. Onlar
Ben de böyle sevincimi, mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim.
hani onlar
Hediyelerimi falan.
tabii şimdi gerçekten hani ve seven, takip eden insanlar hani illa böyle bir şey yapman hani paraşütle atlaman gerekmiyor bir yerlerden yani.
Evet.
Oturup konuşsan da seni sevdikleri için izliyorlar işte.
Aynen öyle. Evet aşkım. O zaman ben şimdi bunları kaldırayım. Gideyim bir kahve yapayım.
İyi hadi bakalım.
Biz valla Ateş Demir uyandı. Onunla vakit geçirdik. Annem, annem çizim mi yapıyorsun? Ah yap. Ee, iPad'e bir tane uygulama indirdik. Ee, böyle kendi resim falan yapıyor. Boya kalemleri, fırçalar var.
Göstereyim mi?
Göster. <laughs> Kendi böyle bir şeyler yapıyor aşkım. Bak boyuyor, ediyor, renk renk değiştiriyor.
Ne yaptığı belli değil.
Ya çizgi film izlemesindense bu.
Beyaz renk mi yaptın babam?
Evet, beyaz yapmış. Dur babası, öyle olunca ekran bozuluyor.
He, başka renk yap bakayım.
Rengi değiştir Ateş.
Sarı yap sarı. Oo, her renkte varmış.
Tabii. Mavi yapıyor, pembe yapıyor, kırmızı yapıyor.
Babi. Babi. Oh, Babi.
Şunu heyecanlanmam lazım.
Hadi boya. Hangi renktesin? Mavi. Hmm, kalemi değiştirmiş Ateş Demir. Bak ince kaleme geçmiş. <laughs> Her şeyi de becerir o küçük parmağıyla.
E, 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 e.
Vallahi artık biz de birazdan uyuyacağız. İnşallah Ateş Demir'i de uyuturuz. Ee, o da size video çektikten sonra uyandı zaten hemen. Karnını falan doyurduk. Demin de meyve yedik. Ateş Demir ne zamandır portakal yemiyordu. Az önce portakal yedi. İnşallah böyle devam eder aşkım. <laughs> Ben de çok seviyorum.
Vallahi ben çok sevindim ya. Portakalı yemiyordu.
Kabuğuyla mabuğuyla böyle ağzına sokuyor. Sonra çıkarmış kabuğunu.
Sen yiyorsun ben yiyorum.
Suyunu emmiş.
Sen yiyorsun ben yiyorum. Çocuk göre göre en son alacağını istedi aşkım.
Evet evet. İyi de oldu. Vitamin oldu oluşuma. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like two.